Günlerden cuma. Haftanın en güzel gününe, günün en güzel vaktini açıyorum gözlerimi. Vakit seher vakti. Gözlerimi uykudan, gönlümü gafletten uyandırıyorum. Saatin ilk sesiyle farkına varıyorum anın. Kısacık bir anda bütün gece sarıldığım sıcacık yorganımı beni çok daha sıcak bir yere gitmekten muhafaza etsin diye hızlıca atıyorum üzerimden. Biliyorum eğer 5 dakika daha dersem güneşin doğuşunu, sabahın bereketini, günün ilk imtihanını kaybederim. Şeytanın en bilinen hilesi olsa da defalarca düştüm bu tuzağa. Neyse ki bu sabah uyandım. Kaybedenlerden olmamak için Rabbime sığındım, ilk adımımı attım güne. Rabbimi andım, huzuru bulmak için huzura vardım, uyanık kıldım namazımı, farkına vardım. Şimdi akleden kalbimle varıyorum secdeye. Biriktirdiklerimi, yanılgılarımı, umutlarımı, kimseye söyleyemediğim sırlarımı, benim de sırlarımın da sahibi olan, melik olan Rabbimle konuşuyorum. Beni kendisiyle konuşmaya layık gören, sözlerime değer veren, beni benden daha iyi bilen, merhametlilerin en merhametlisiyle, merhametin sahibiyle konuşuyorum. Ey Rabbim, sana layık bir kul olmayı bana nasip eyle. Ömrümü hayırlı eyle, hayrına hayran eyle gönlümü. Tövbelerimi kabul et. Affet. Affet Allah'ım. Ve güneş yavaşça yükseliyor semada. Kuşların zikrini duyuyorum. Ben ne güzel bir sabahla başlıyorum güne. Bugün cuma ve ben beni böylesi güzel bir sabaha kavuşturduğu için Rabbime hamd ediyorum.